Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hırsız polis oynayacağız. Buradaki onda Zeynep hırsız olacak. Ben de polis olacağım. O zaman hadi başlayalım. Zeynep sen kaç, ben şey, polishaneye gidiyorum.
Hmm. Hmm.
Arkadaşlar video çekemiyordum. Yani buraya gitmiştik biz. O yüzden video çekemedik. Tatile gitmiştik. Zeynep hazır mısın?
Ben şu an
Tamam o zaman biz de şöyle bakalım hadi. Polis kameramızdan bakarım. Ana! Polis, polis bankayı patlatıyor. Utanmaz polis. Ben göstereyim sana. Pol, polislik mesleği, mesleğine demek sen ihanet edersin ha. Ben geliyorum oraya, geliyorum.
Ortada ne konuşkan dedim.
Polislik mesleğini ihanet edeni ilk defa görüyorum. Şimdi onu göstereceğim gününü. Buradasın demek ha. Hey, hemen ellerini kaldır. Ellerini havaya kaldır ve parayı ben arıyorum. Yürü git şimdi. Yürü git. Teslim ol. Teslim ol. Teslim ol dedim. Sen burada kaldın çünkü. Anahtar bende. Lan Zeynep lan bu. Lan bu kim?
Donlar aşağıya.
Oğlum bu Zeynep değil.
Donlar aşağıya abi.
Hani para bendeyse bendedir.
Lan donlar aşağıya.
Zeynep nerede lan?
Eller havaya, donlar aşağıya.
Para bende kaldığı için polis, para polis kontrolünde kaldı.
Evet. Eller havaya.
Para polis kontrolünde kaldı gördüğünüz gibi. Yalan bu arkamdan gelen diri kim? Oğlum sen kimsin lan? Yumruğu yemek mi istiyorsun lan? Yumruğu yemek mi istiyorsun? Yürü git. Aa, bir yerde çatışma oluyor. Şu çatışmayı bir yere atayım.
Allah, Eymen geliyor. Kaç kaç, askeri bağlı. Gel lan sen buraya asker.
Lan bu sen misin?
Gel lan. Al sana kaskını.
Anam buymuş lan o.
Efe.
Bir lan arabama.
Gel
Bir.
Lan.
Bin lan arabama. Bana bak. Oğlum.
Lan eller havaya donlar aşağıya.
Oğlum bu Zeynep. Zeynep teslim ol. Teslim ol. Teslim ol dedim bak. Bankayı soydular senin gibi, teslim ol. Teslim ol dedim.
Olamaz.
Olacaksın.
Olamaz.
Ben de o zaman senin senin paşanı paşanı bırakmam. Gel buraya.
Taşlandım.
Evet işte seni bırakmayacağım. Gel. Sen, sen çok kötü suçlar istedin. Seni, seni yakalayacağım. Gel buraya. Kaçıyor. Hop. Hoverboard de gidiyorum valla, onu yakalayamıyor mu? Kaykayla gidiyor. Gel buraya. Hoverboard sahteymiş. Gel dedim. Oğlum beni yordun. Kızım sen de geç, gezmiş şuralarda. Tüm yerler hırsız doğru zaten. Ateş ederim bak. Anam. Ben nereye gitti? Bu nereye gitti?
Otelin tepesine gitti. Eymen.
Hı hı.
Ben senin yerinde olsaydım tepene bakardım.
Tepeme mi bakardın? Ama <laughs> nasıl gitti lan oraya? Geliyorum lan oraya. Anam bu nasıl gitti oraya? Ka sak saklanabilirsin ama kaçamazsın. O tepeye geleceğim. La tepeden atlamış.
Ben kaçtım.
Bana bak. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Saklanamazsın dedim. Benim adım e, Şahin Göz. Şahin gözlerinden kimse kaçmaz.
Benim adım bomba suratlarım var.
Nerede? Oğlum çatıya buradan çıkmış. Aa düşüm çıktım. Çatıya çıktım. Hayır çatıdan bakacağım. Kimse yok lan burada. Abicim böyle bir kızı gördünüz mü? Haydut kızı. Haydut kızı gördünüz mü? Görmedim abi. Yürü git. Yürü gitme. Asıl sen yürü git. Şu polis kameralarına bir bakayım ya. Nerede bu?
Benim kameralardan bulamazsın. Beni bulmak için uçakla tepede bulmalı.
Tepede mi? O zaman helikopteri arayayım. Arkadaşlar bunu tepede bulacaksak yer, yerde arıyorum. Anam! Anam polishaneyi bu, bu basmış. Yürü git lan. Yürü git. Por
Ben senin yerinde olsaydım tepene bakardım.
Tepede mi? Oğlum şu anda polishanemize kötü bir yaratık girmiş.
Hayır Eymen.
De.
Ee, sen bir helikopter yanlarına çıksana.
Çık.
Şimdi tepene bak.
Lan sen ona lan tepeme bak lan. Lan ben seni kuş gibi avlayacağım oğlum oradan. Kuş gibi. Gel lan buraya. Seni kuş gibi avlayacağım. Nerede lan o? Kuş gibi avlayacağım onu. Oğlum sen de bücür. Ateş edip ateş edip durma. Oğlum aşağıda biri var. Sen misin lan? Anam bu kız değilmiş. Yok kızım gezme sen de böyle böyle. Yürü git ya. Oğlum bücür yürü git. Bücür. Bak elimin tersini yapıştırırım bücür ha. Şu bücüre bir bak. Bu oyunda pusuna bak da oraya gelsen bücür. Nerede şimdi bu?
Ben senin yerinde olsam bu sefer altına bakardım.
Artıma mı? Kimse yok.
Metroya yani.
Artıma metro ya lan. E, metro burada yok. Ben metro yerinde değilim ki. Var var var. Metroda. Erkeksen, kızsan orada bekle kızsan. Evet. Kızsan orada bekle.
Ama lütfen beni yapmışlar.
Bana ne?
Kaçar.
Nereden bu? E, yok. Yalancı Zeynep.
Hayır metroda bekliyorum.
E ben şehir merkezindeki metroya geldim.
Ben o metroda değilim. Ben burada bir yerde metro buldum. Sonra da bu oradan da kaçtım. Başka bir yerde metro.
Bir ipucu ver. Bir ipucu ver.
Dünyanın, e, Brookhaven'ın en büyük ağacının oradayım.
E Burak'ın en büyük ağacı nerede?
Onu söyleyemem.
Ana buldum yani buldum. Kan paranı.
Ee, yaklaşma. Şimdi çantalarının tam tepesinde tepesinde
Sen buradaki metroya binmişsin.
Çantalarına geldi işte.
Sen buradaki metroya binmişsin değil mi? Evet evet.
Ben şimdi nerede olsam tepeme bakabilirim. Lan burada yeşil hobi var.
Hep.
Ya yeşil hobi ki. Lan.
Anam, sen dağdasın sanırım.
Hı?
Sen dağdasın. E, tepeme bak diyorsun. Tepemde kimse yok.
Şimdi neredesin?
Kan paranı.
Çantalarında yeşil bir kıyafette misin?
Evet.
O zaman tependeyim.
Lan oradasın.
Lan neredesin?
Tependeyim.
Lan göremiyorum lan seni. Arkadaşlar bakın tepemde kimse yok.
Atlamamı ister misin?
Atla bakayım be. Kız sana atla. Oğlum hala atlamadı. Yalan Zeynep onu vururum bir.
Salak sen kamp alanında değilsin ki.
<coughs> Neredeyim?
Neredesin bilmiyorum. Biraz önce kamp alanındaymış yaptın.
Oğlum orası değil işte. O kamp alanı demiyorum ben. Havuzun yanındaki kamp alanı.
Evet işte ben de oradaydım.
O ev oran.
He orada değildim ben. Artık saklanacak.
İçimden bir ses bu ev gelecek. Lan! Lan! Gel lan buraya! Sen ananı bacım kardeşim gel lan buraya. Lan nereye gidiyor? Kaçamazsın benden. Benden kaçamazsın. Gel buraya. Gel lan buraya. Seni. Ananı bacım.
Tamam tutuklanıyor.
Oh. Oh. Oh.
Yok yok yok.
Bir öpücük. Niye öpücük vermiyorsun?
Hadi gel binelim arabaya. Gidiyorum. Allah'ın cezası ya. Seni burana kadar canım çıktı canım. Bin. De bin. Bin lan. Orada dans etmeye benzemez hanımefendi. Bin şu arabaya. Zeynep bin. Zeynep tutuklandım, bin artık. Binin. Ona ne? Kelepçe takmadıysam takmamışımdır. Bana bak lan, bin.
Gidemem.
Bin.
Gidemem.
Bin o arabaya. Bin dedim. Bak bin.
Gidemem.
Bin.
Hapisten kaçarım o zaman.
Bin şu arabaya, seni hapise götüreceğim. Dünyanın ani hırsızını yakaladım. Komiserim bana takdir verecek kesin karnemden.
Ben orada saklasın
Oğlum ateş etme lan. Her neyse camları yaptırırım komiserimin bana verdiği parayla. Oğlum yolun ortasına bomba koymuş. Gel buraya. Yürü. Yürü.
Lan burada ne var?
Yürü lan yürü yürü. Kelepçe takacağım bak.
Ya bankayı
Oğlum o değil lan. Oğlum bir lan buraya. Bir benim kelepçeledim. Kelepçeledim.
Lan! Bankada ne var?
Polis var değil mi?
Hayır.
Bir lan çık ama çık. Bakacağım çık. Çık.
Bankayı birisi soyuyor.
Çık şuradan ya. Çık. Bakayım.
Ya bana
Lan, lan geri gel. Geri gel. Nerede lan? Hayır. Büyük kız. Gördün mü orada birini? Büyük kız ya. Arkadaşlar ilk bölümün sonuna geldik. İlk bölümde yakalayamadık. İkinci bölümü eğer istiyorsanız ikinci bölüm için yeterince bu videoya like atmalısınız. Büyük kız bak seni vururum ha. Hoşçakalın, bay bay. Zeynep gel şehir merkezinde bitiriş yaparım.
Yok, ben bir şu an ev soymaktayım da.
Ev mi sormaktasın?
Biraz işim var.
Ben şurada kocaman bir kız vurdum.
Kadın e, nerede bilmiyorum. Sanırım polislerle kalıyor. Çünkü e, bu şu, şu saatte evde olması lazımdı. Ve
O zaman arkadaşlar hoşçakalın, bay bay.